Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Instagram'dan bir ürün paylaştım ama detaylı analizini gösterememiştim. Bugün sizlere biraz e, detaylı analiz nasıl yapılır, e, işte bu ürün satılır mı satılmaz mı olduğu nasıl anlaşılır biraz daha göstermek istedim. E, kirasız ürünleri bizim de sattığımız ve bir sorun yaşamadığımız ürün. Sadece gümrükten geçerken M S D S belgesi istiyor, o kadar. Amazon'da da bir kategori açmanız gerekiyor, marka onayı. Bunu da faturalı bir şekilde açıyorsunuz. Önceki videolarımda detaylı olarak faturada neler bulunması gerektiğini anlattım. Bu üründe şimdi öncelikle Helium'dan bir bakalım. Ürün aylık kaç adet satıyor? Satıyor mu satmıyor mu? Bakın aylık yüz kırk iki adet satışı varmış bu ürünün. Ortalama altmış dolara satılıyor. Revenue'su yani cirosu sekiz bin beş yüz. E, B S R'si de yüzde on beş binde. Yani biz genellikle B S R'de yani Bestseller Rank, e, ürünün kozmetik kategorisinde sıralaması. Bunu yüz bin ve altına genellikle giriyoruz ama bu ürün satılan bir ürün olduğu için yüz bini biraz geçse de bu ürüne girebiliriz. Bu ürünün en büyük özelliği üründe, e, F B A satıcı şu anlık yok. Buybox alamamış yani. Buybox alamadığı için de şu an var ama daha ulaşmadı ya da satmıyor mu bilmiyorum. Buybox F B M'de olduğu için siz F B A olarak yani Amazon deposunu kullanarak bu ürüne girdiğiniz zaman ürünü yaklaşık yedi sekiz dolar farkla satabilirsiniz. Yani Buybox size geçecektir her zaman. O yüzden bir aşağı inip analizini yapalım. Ben öncesinde burada hesaplamıştım. elli dokuz doksan dokuzdan hesaplamıştım. Siz de hem bu fiyattan hem de iyi senaryo kötü senaryo yapabiliriz. Bir öncelikle Translate'den ürünün ismini yapıştıralım. Buradan ürünü bir araştıralım. Burada bakın hepsi burada üç yüz altmış dört T L, üç yüz seksen sekiz T L'ye farklı bir yerde var. N on birde üç yüz yedi T L gözüküyor. Birebir aynı ürün mü? Ona bir bakmamız gerekiyor. Şuradan siteye git deyip Flusim olarak yok. Bakın birisi Discipline olarak geçiyor. Birisi farklı bir isim olarak geçiyor. Yani birebir aynı ürün değil. Burada dikkat etmeniz gereken konu kesinlikle birebir aynı ürün olması lazım. Görsellerine kadar. Mesela bu ürün birebir aynı olarak gözüküyor. üç yüz seksen sekiz T L. Yani şu an kur farkıyla yirmi iki nokta kırk dolar ürün maliyeti. Şimdi bu ürün Amazon Amerika deposuna giderken koli bazlı gidecek. Yani bu koliye de bu üründen varsayıyorum ki yüz tane sığdırabilirsiniz. Kargo şirketi de dedi ki bu ürün, yani bu koli, kolinin boyutu da kırk iki altmışlık olsun. Ortalamada on dokuz on sekiz kiloluk bir ürün olsun.
Bu üründen, e, kolinin içerisinde yüz adet sığdırdınız. Kargo şirketi dedi ki ben bu koliyi yüz elli dolara Amazon deposuna gönderirim. Yani ürün başı bir buçuk dolar bir kargo maliyetiniz oldu. E, bizim ürün maliyeti de yirmi iki nokta kırk dolardı. yirmi üç nokta kırk, yani ortalama yirmi dört dolarlık bir maliyetimiz oldu. Aşağı inip Revenue Calculator'a tıklayıp sağ alta yirmi dört dolar yazdığımız zaman bakın yirmi dört dolarda yirmi üç dolar bir net karı var. İyi senaryoda da bu ürünü altmış sekiz dolara satarsak yirmi dört dolara yirmi dokuz nokta seksen dört dolarlık bir net kar görünüyor. Bu gayet güzel ve, e, bu üründen güzel para kazanabileceğiniz bir ürün. Hafif olduğu için de kargosu da çok tutmaz. E, kozmetik toptancılarından da bu üründen daha ucuza bulabilirsiniz. İnternetten almanıza gerek yok. Ama internetten alsanız bile Hepsiburada'dan, GittiGidiyor'dan da alsanız, Trendyol'dan da alsanız minimum on adet almayı unutmayın. Çünkü Amazon bazen faturayı sorabiliyor sizlere. Ürünü satarken bile sorabiliyor. O yüzden elinizde her an bir fatura bulundurması gereklidir. Bakalım burada bir tane F B satıcısı var. Tam olarak hangi ürünler satılıyor? Yine Kerastase ürünlerine, e, biraz daha yüklenilmiş. Kerastase toptancısı bulunmuş olabilir. Mesela şu ürüne de bakalım. Bu ürünün şu an aylık satış adetine bir inceleyelim. A-, e, kaç adet sattığını bir görmemiz lazım. Bu ürünleri de neden kaç adet sattığına bakıyoruz? Çünkü ürünler Amazon deposuna ulaşır ulaşmaz satışı gerçekleşiyor. Bakın normalde bu mağazanın fiyatı kırk sekiz nokta on beş dolar. Bunun A S I N'ini, ürün kodunu kopyalayıp araşma, şey, arama kısmına yapıştırdığınız zaman ürünün gerçek, yani buy box fiyatını göreceksiniz. Bakın ürünün buy box fiyatı otuz dokuz, otuz yedi nokta seksen beş dolarmış. Çoğu kişi hiç bakmadan ürünü başka bir mağazadan görüp kırk yedi kırk sekiz dolar satılıyor, hemen karı güzel deyip giriyor. Çok büyük bir yanlış. Ürünün A S I N'ini yeniden arama kısmını yapıştırıp ürünü analiz edip ona göre ürün karlıysa göndermeniz gerekli. Yani siz hangi ürünü araştırıyorsanız A S I N kısmından ürünü yeniden araştırıp bir bakın. Ee, bu ürüne bakalım. Bu ürün de biraz pahalıymış, yani üç yüz on dokuz üç yüz sekiz T L diyor. Şu an altın renkli olan saçhanede var. Yani ortalama üç yüz T L desek bu ürüne. üç yüz T L'den on yedi nokta otuz iki dolar zaten ürün maliyeti. Bu biraz ağır bir ürün olduğu için de kargo maliyeti de çok çıkar. Şu an kilo bazlı biz yedi dolara gönderiyoruz. L B iki K G yapalım. sıfır nokta iki yüz doksan çarpı yedi desek iki dolar ortalama ürün maliyeti bu ürünün. Pardon, kargo maliyeti. on yedi otuz ikide ürün maliyeti desek on yedi dokuz nokta otuz ikiden nokta otuz ikiden bize sekiz nokta seksen dokuz dolar bir kar kalır. Yani yüzde kırk beş oluyor herhalde. Yanlış hesaplamadıysam dokuz dokuz on sekizden ortalama öyle bir kar marjı oluyor. Yani şu an gayet güzel kar bu ürün içinde.
Bu dediğim gibi yine Kerastase ürünü ve satabileceğiniz, herhangi bir sorun yaşamayacağınız bir ürün. Yani biz bu zamana kadar yaşamadık. Tabii ki bundan sonra sorun çıkabilir mi? Sonuçta sizin markanız değil. Bir sorun çıkabilir. Ama siz her halükarda bu ürünleri toptancıdan bile alsanız minimum on adet olacak şekilde ve faturalı bir şekilde alın. Ki e, Amazon sizlere sorduğu zaman e, Amazon'a bunun faturasını gösterin. O da size satışa yeniden devam etmenize izin versin. E, başka ürün bakmaktansa şuradan ilerleyelim. Burada da yine farklı bir mağazaya baktığımız zaman Strelips ürünü var. Kerastase'nin yine ürünü var. Kerastase'nin kremi. Yani bu mağazalar genellikle Kerastase ürünlerini satıyor. Onlar da bir sorun olmadığını görmüş ve ürün karlı bir ürün şu anlık. Tabii ki bu kar değişiyor. Yani ürünün fiyatı sürekli değişkenlik gösteriyor. Onu da nereden? Keepa, Keepa değil de Helium'dan da bakabilirsiniz. Keepa'dan da bakabilirsiniz. Mesela bu ürünün fiyatı Mart ayında otuz dokuz nokta seksen dolara kadar düşmüş. Şu an yirmi dolar fark var arada. Büyük bir ihtimalle arada bir rekabet oldu ve, e, diğer satıcılar stoklarını bitirdi. Sonra yeniden fiyatı yükseldi, indi. Yani benim size önerim bence ürüne her zaman sabit bir fiyat belirleyip, yani yüzde otuz yüzde kırk bir kar marjı belirleyip ürünleri aynı fiyatta tutmanız. Ve bir ürüne sabit kalmamanız. Yani bir üründen ürün güzel satıyor, biz elli adet yüz adet gönderelim değil de on tane farklı üründen onar on beş adet gönderip belli bir fiyatta kalmanız sadece. O ürün illaki satılacaktır. Yani fiyat rekabeti yapanların illaki stoğu bitecek. Stoğu biteceği için de yavaş yavaş ürünün fiyatı yükselecektir. Bu üründe örnek olduğu gibi ürünün fiyatı otuz dokuz dolardan stokun herkesin bittiği için altmış dolara kadar çıkmış. Siz ürünleri sabitleyin. Sıkıntısız, e, sıkıntı yaşamayacağınız on tane ürün bulup bu ürünlerden onar on beş adet gönderip belli bir kar marjını tutup ürünleri stokta bekletin. Zaten ürünler satıldıkça Amazon bunların, e, müşteriye kargolamasını, müşteriyle konuşmasını, iade alımına kadar kendisi gerçekleştirecek. O yüzden size bir yük, bir ağırlık olmayacak. Siz de bu süre zarfında işinizde çalışmaya devam edebilirsiniz. Ya da farklı bir işle ilgilenip ek bir gelir elde edebilirsiniz. E, bu sayede de hiç yorulmadan, e, dolar kazanmış olursunuz bir nebze daha. E, bu videoluk bu kadardı. Yani, e, Kerastase ürünlerini incelemiş olduk biraz daha. Yine sizin aklınıza takılan sorular olursa ya da farklı ürünleri incelememi isterseniz ben yorumları bekliyorum. Hepinize bol satışlar dilerim.